Şimdi mevcut slaytlar üzerinden slayt gösterisi sekmesine başlayalım. Slayt gösteri sekmesinde slaytların gösterisini başlat, ayarla ve monitörler grubumuz bulunmakta. Buradan slaytlarımızı başlatıp durdurabiliyoruz. Slaytların gösterimi hakkında ayarlar yapabiliyoruz ve slaytın çözünürlüğü hakkında monitör ayarları yapabiliyoruz. Slayt gösterisini başlatla başlayalım. Buradan slaytlarımızı en baştan olmak üzere başlatabiliriz veya bulunduğumuz slayttan başlatabiliriz. Veya özel slayt gösterisi diyerek bütün slaytlar içerisindeki, daha doğrusu bütün sunum içerisindeki slaytları teker teker seçerek özel slaytlar oluşturabiliriz. Mesela birinci slaytla 5. slaytı seçiyorum sadece. Tamam dedim. Göster dediğim zaman sadece birinci slaytı ve 5. slaytı gösteren özel slaytı oluşturdum. Yani bunları sunum üzerindeki bütün slaytları kullanmadan slaytları görüntülemek için kullanabiliriz. Slayt gösterisini ayarla kısmında gösteri türü konuşmacı sunacak veya kişi göz atacak. Gösteri seçenekleri Escape'e basıncaya kadar sürekli döngü, konuşma olmadan göster, animasyon olmadan göster, kalem rengi, performans donanım grafik ivmesini kullan veya gösteri slaytlarında tümü, vereceğimiz slide isimlerine göre hangi slaytlar görüntülensin veya özel gösteriler mi görüntülensin? Slaytları ilerletmek için ne kullanacağız? Elle mi ilerleteceğiz yoksa varsayılan zamanlamayı mı kullanacağız? Ve eğer bilgisayar üzerinde birden çok monitör varsa veya projeksiyon cihazı varsa buradan birden çok monitörü bu şekilde aktif oluyor ve bunların da bu şekilde ayarlarını yapabiliyoruz. Ayrıca slide gösteri çözünürlüğünü bilgisayarın kendi çözünürlüğü mü yoksa 640 480 mi, 800 600, 1024 768 mi olmak üzere çözünürlükleri de seçebiliyoruz. Slide gösterisini ayarlayı baktık. Şimdi slide gizle seçtiğimiz slaytların gösterimi yapılırken gizlenmesini seçtiğimiz kısımdır. Gizlenmiş slaytlar, slaytlar sekmesinde bu şekilde biraz daha mat renkte görüntülenmektedir. Ayrıca slaytlarımızı tekrar slide gizleye basarak görünür hale getirebiliyoruz. Konuşma kaydet, slide sunumu yapılırken eğer bir konuşma yapacaksak bunu kaydedip bütün slide boyunca tıklayalım.
oluşturduğumuz ses kaydını çalmasını sağlayabiliriz. Buradan kalitesini, disk kullanımı, boş disk alanını ve en çok kayıt süresini, mikrofon ayarlarını, ses kalitesi ayarlarını belirtebiliyoruz veya buradan oluşturacağımız ses dosyasının yolunu da belirtebiliyoruz. Zamanlama provası dediğimiz zaman slaytlar üzerinde gezinti yaparak her slayt üzerinde ne kadar zaman harcadığımızı bir şekilde kaydedip sonra onu kullanarak slide oluşturma seçeneklerini tekrar düzenleyebiliriz. Mesela slaytlar üzerinde gezinti yapıyorum ve burada prova olarak her slide üzerinde ve tüm slaytlarda ne kadar süre harcadığımızı buradan kaydedebiliyoruz. Daha sonra evet, saklamak istediğimizi soruyor. Hayır dedik. Bunları kaydedip slaytları oluştururken kullanıcının o slaytı ne kadar sürede geçtiğini ve tüm sunumu ne kadar sürede kullandığını kaydedip ona göre slaytlarımızı oluşturabiliriz. Ama bunun için prova zamanlarını kullanımı seçmemiz gerekiyor. Şimdi monitörler grubuna gelelim. Monitörler grubunda çözünürlüğü ve sunucu görünümünü göster seçeneğimiz var. Çözünürlük için daha önceden de bakmıştık slide gösterisini ayarla kısmında. Slaytımızın çözünürlüğünü, geçerli çözünürlüğünü kullanmak ve 640, 480, 800, 600, 1024, 768 olmak üzere slaytımızın çözünürlüğünü ayarlayabiliyoruz. Geçerli çözünürlüğü görmek için sunucu görünümünü göster şeklinden seçeneğinden denetle deyip sunucumuzun yani bilgisayarın kullanıldığı PowerPoint sunusunun kullanıldığı bilgisayarın çözünürlüğünü görüntüleyebiliyoruz. Evet, slide gösteri kısmımızda bunlar. Şimdi gözden geçir kısmına bakalım. Gözden geçir kısmında yazım denetimi, açıklamalar ve koru kısmı var. İşte bunlara sırayla bakalım. Yazım kısmında slaytlar üzerinde bulunan metinlerin yazım ayarlarını, yazım denetimi ayarlarını yapabiliyoruz. Yazım denetimi dediğimiz zaman sözlükte olmayan seçenekleri bu şekilde bulup yok sayabiliyoruz veya eğer değiştirmek istiyorsak yazım denetimi yaptığımız sözcükleri değiştirebiliyoruz. Ayrıca Office butonu altında PowerPoint seçeneklerinde yazım denetleme kısmında yazım denetleme ile ilgili birçok seçenekleri incelemiştik zaten. Yazım kısmında yazım denetimi, araştır kısmı, seçtiğimiz bir sözcüğü, yazdığımız bir sözcüğü tüm başvuru kitaplarından veya burada belirtilen kitaplardan araştırabiliyoruz. Mesela PowerPoint'i araştıralım.
Yazdığımız kelimenin eş anlamlarını, çevirilerini buradan görüntüleyebiliyoruz. Ayrıca eş anlamlılar, çeviri ve burada bulunan araştır seçenekleri yine aynı pencereyi açmakta. Eş anlamlar dediğimiz zaman yazdığımız kelimenin eş anlamlarını, çevir dediğimiz zaman araştırı kapatalım. Çevir dediğimiz zaman yazdığımız kelimenin çevirisini, ama çeviriyi Türkçe yapamadığımız için İngilizceden Almanca'ya, Almancadan İngilizceye ve burada görünen dil seçeneklerinden çevirileri de yapabiliyoruz. Ve yazım denetimi dilini de buradan belirleyebiliyoruz. Ayrıca bu dili yine Office butonu PowerPoint seçeneklerinden, yazım denetleme grubundan, pardon, dil seçeneğimiz popüler grubundaydı. Dil ayarlarından seçebiliyoruz. Evet, yazım kısmımız kısaca bunlar. Açıklamalar kısmında eğer sunumlar üzerinde açıklamalar eklemek istiyorsak, mesela bu açıklamayı silelim. İlk sunumumuza gelelim. Şekil birimize bir açıklama ekleyelim. Evet, bu şekilde her şekil için veya her nesne için açıklama ekleyebiliyoruz. Bir de bu nesne için ekleyelim. Şekil 2 diyelim. Ve burada hangi şekil üzerinde, hangi nesne üzerinde açıklama olduğu ufak bir dikdörtgen kutuda gösteriliyor. Ama bu eklediğimiz açıklamalar slaytlarda tabii ki gösterilmiyor. Biçimlendirme göster dediğimiz zaman üzerinde açıklama bulunan bütün nesnelerin bu şekilde biçimlendirmesi gösteriliyor. Ayrıca şekiller üzerinde bu şekilde gezinti de sağlayabiliyoruz. Seçilen açıklamayı düzeltme seçeneği, seçilen açıklamayı silme seçeneğimiz de görülmektedir. Sunuyu koru kısmına gelelim. Sınırlı erişim ve sınırsız erişim seçeneklerimiz var. Sınırlı erişim dediğimiz zaman PowerPoint güvenliğinde bilgi hakları yönetimi hizmetine giriş kısmında eğer PowerPoint yani Microsoft Office Online üyeliğimiz varsa buradan bu PowerPoint sunusunu kullanacak, düzenleyecek veya sadece izleyecek kullanıcıları seçebiliyoruz. Bunun için Microsoft Office Online'a üye olmak gerekiyor. Evet, bunu da kısaca geçtik. Sunuyu şu anda üye olmadığımız için kullanamıyoruz. Evet. Slayt gösterisi ve gözden geçir kısmı özetle bunlar.